Sevgili Sarıyer Söz Gazetesi takipçileri, bugün yanımızda yirmi yedi Eylül tarihinde Van'da kaybolan Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş var. Kısaca hatırlatmak gerekirse yirmi yedi Eylül tarihinde kaybolan Rojin Kabaiş tam on sekiz gün sonra cansız bir şekilde bulunmuştu. Kaybolduğu bölgeden yirmi kilometre ötede. Her ne kadar yayınlanan adli tıp raporları boğularak öldüğü doğrultusunda olsa da Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş bunun böyle olmadığını iddia ediyor. Biz de medya sektörü olarak ve Sarıyer Söz Gazetesi olarak bu işin peşinde olacağız ve bu durumun açıklığa kavuşması için elimizden geleni yapacağız. Nizamettin Bey, öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Şu ana kadar olan süreçleri biliyoruz ama şu an süreç nasıl ilerliyor? Rojin'in davası kapandı mı yoksa sürüyor mu? Bu konu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, ben de başlamadan önce bizi yayına bağlandığınız için ben de sizi de ekibinizi de teşekkür ediyorum. Memnun oldum. Dava dosya kapanmamış. Soruşturma devamdır. İncelemeye almışlar. Dosyada gizlilik vardır. Bir de daha önce diyorlardı ki o kendine zarar vermiş, intihardan bahsediyorlardı. Ama bu son zamanda emniyete gitti. Hem savcılığa gidiyoruz sürekli avukatlarla beraber. Bu son zamanda şimdi çalışmalar emniyet de bize söyledi, savcılık da dedi. Çalışmalar her iki yönden devam ediyor. Hem intihar yönünde hem de cinayet yönünde çalışmalar devam ediyor. Delil toplamaya çalışıyorlar. Süreç şu anda.
Evet. Özellikle medyada şöyle bir iddia vardı ve Van Barosu bunu onaylamıştı. Rojin'in üzerinde iki farklı erkeğe ait D N A tespit edilmişti. Bu konu hakkında daha sonra çıkan adli tıp raporu herhangi bir zorlama ya da darpın olmadığını söylemişti. Siz böyle düşünüyor musunuz?
Şimdi abla şöyle bir şey vardır mesela, onlar diyorlar ki on sekiz gün boyunca kayıptı. Kaybolduğu günle bulunduğu gün suda boğulmuş diye yazıyorlar. Bir de yani bir beden on sekiz gün boyunca suda olursa, kendileri diyor on sekiz gün boyunca bir beden suda olursa D N A tespit edilmiyor. Demek ki bellidir ki on sekiz gün suda kalmamış, iki erkeğe ait D N A vardır. O da o anlama geliyor ki o iki erkek D N A'sı o Rojin'e zarar veren kişilerdir demek ki. O da araştırma devam ediyor onda. kırk altı kişinin D N A'sını alınmışlar.
Evet. Hı hı.
Çalışan oradaki personel olsa, jandarma olsa, güvenlik olsa onların kırk altı kişisine eşleşmemiş. Yani bulaş değil.
Peki Rojin'in kaybolduğu bölge, Rojin'in okuduğu Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin içerisinde ya da çok yakınında bulunan bir bölge. Dolayısıyla Rojin'in güvenlik kameralarında o noktaya gidişi ya da o noktadan sonra Rojin'e ne olduğu gözükmüyor mu? Yoksa güvenlik kameralarına ait görüntüler yok mu?
Şimdi Rojin'in bulunduğu bölge Molla Kasım köyünde bulundu. yirmi dört kilometre üniversiteden uzaklıkta bulundu. Bir de suyun ters akıntısı. O zaman da yetkililer diyordu Kayıpken, aranırken diyorlardı ki eğer burada suda girmişse, üniversitenin telinin orasında suda girmişse ya Edremit tarafına gelir ya üniversite tarafına gelir.
Hı hı.
Edremit de üniversitenin karşısındadır ama Molla Kasım ters yöndür.
Hı hı.
Hem o zaman diyorlardı hem de şimdi gene de bilim adamları da diyor, oradaki vatandaş, yerli Van halkı da diyor, üniversiteden birisi oraya suya giderse cansız beden Molla Kasım'a kadar ters akıntıdır, mümkün değil.
Hı hı.
Bir de bir kilometrelik bir burun vardır.
Hı hı.
O burundan nasıl geçti? Dönerek orada Molla Kasım'a gitti. Yani bellidir ki birileri arada ona zarar vermiş, götürmüş oraya bırakmış. Bir de bazı yerlerde var, darp izleri vardır, ayağında bağlama gibi izleri vardır. Hep kabuk tutmuş, simsiyah olmuştu.
Hı hı.
Bir fotoğrafı ilk gören vatandaş fotoğraf çekmişti. O fotoğrafı gördüm. Bir de otopsiye başlamadan önce ben içeri girdim, ısrar ettim. Dedim son kez kızımı göreyim.
Hı hı.
Darp izleri yüzünde de vardı. Şu göz kapağındaki altındaki kemiklerde simsiyah olmuştu. Karnında şişme yoktu. Herhangi bir su dolgunluğu yoktu. Yani bir insan suda boğulursa şişme olur. O da yoktu. Ben onu gördüm. Çünkü ben içeri girerken demek ki benden önce yetkililer bakmıştı.
Hı hı.
Bütün elbiseleri yarıya kadar kaldırmıştı. Sırt tarafı da benim durduğum sırt tarafı da orada da meyliydi. Sırtında da darp izleri vardı. Simsiyah olmuştu. Ben bunları gözümle gördüm ama ayaklarıyla ellerini görmedim. O zaman ceset torbasının zinciri de açmamışlardı. Yarıya kadar açmıştı. O ayak iziyle, ayak darplarıyla el darpları simsiyah olurken onları da fotoğrafta gördüm. Onun için ben çok ısrar ediyorum, isyan ediyorum. Yani o halde kızımı gördüm. Hiç aklımdan çıkmıyor. Çok büyük bir acıdır. Ben Diyarbakır'dan dört yüz kilometre onunla beraber onu götürdüm. Keyfi yerinde, okulunu seviyordu. Giysini aldı, kışlık elbise aldı. Kendine bir valizi doldurdu, hazırlığını yaptı. Okula gitti. Orada öğretmenliği kazanmıştı. Hayalleri vardı. Böyle bir insan niye gidecek, intihar edecek, kendine zarar verecek ki?
Peki Nizamettin Bey, sizin söylediğinize göre evet bir darp söz konusu. Ancak İstanbul'a gönderilen ve son çıkan adli tıp raporuna göre herhangi bir darpın olmadığı söylenmişti. Ama siz farklı bir şekilde iddia ediyorsunuz. Bir darp var diyorsunuz. Bu durumda iddialarınız doğruysa şüphelendiğiniz bir insan var mı Rojin'e zarar verebilecek?
Yok abla, ben herhangi şüphelendiğim bir kişi yoktur. Kimseye parmağımı uzatarak demiyorum illa ki falan kestir.
Hı hı.
Ya budur ya köylüdür ya üniversitede müdürler olsun. Ben kimsenin günahını almam.
Hı hı.
elli iki yaşındayım. Hayatta ne eksik ne fazla konuşurum. Ama o siyahlıklar kabuk tutmuş yaralar, onlar darp izidir kesin ve kesin.
Hı hı. Hı
Onlara diyorlar ki ölüm morluğu, sararma.
hı. Hı
O o şekilde yazmamalı. Çünkü hem uzaklıkta bulundu hem de çocuğun terliği hala ortada yoktur.
hı.
Terlik ayağındaymış.
Hı hı.
Demek ki gidecek dışarıda biraz hava almak amacıyla, hatta o da arkadaşıyla da konuşmuş. Sahille üniversite bahçesi sıfırdır. Orada oturma yerleri var, banklar var, çardaklar var.
Hı hı.
Öğrenciler, tüm öğrenciler oraya gidiyor. Yani acaba düşünüyorum, diyorum ki birisi planlı mı onu götürdü. Çünkü çıkış yerlerde çok vardır. Hem tel yoktur hem demir parmaklıkları kırmışlar. Yani giriş çıkışta da herhangi bir kimlik kontrolü yoktur.
Çok eksiklikler vardır. Üniversitenin içinde de, yurdun içinde de, yani görevini ihmal çok vardır, yapmamışlar.
Hı hı.
Bir de çocuğun bir gece boyunca Rojin gitmemiş, öbürsü gün cumartesi günü daha öğleye doğru haber verdiler. Karakola da geç haber vermişler. Bu da büyük bir maldır. Suç işlemişler.
Hı hı.
Benim kızımın ölümünde de sebebi yurttur. İkincisi de üniversitedir. Çünkü geç haber vermişler. Karakola da geç haber verdiler.
Hı hı.
Rojin'de de telefon var. Bütün üniversite öğrencilerde telefon var. Bir on, on birden sonra eğer bir öğrenci gitmese oradaki nöbetçi mutlaka bakacak listelere, hangi öğrencin gelmemiş, onu telefonda ara, de ki kızım sen neredesin? Bir arkadaşına mı gitmişsin, çarşıda mısın? Ya da telefonu çalıyorsa kaldırmıyorsa bir durum vardı. O zaman karakola haber verdi, bize haber verdi. Belki bugün Rojin yaşıyordu, belki aramızdaydı.
Şimdi anlattığınıza göre çok büyük bir ihmaller zinciri var ve ihmaller sadece yurtla da kalmıyor, okulun da ihmali var diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu konu hakkında hukuksal bir süreç başlattınız mı bu, bu ihmaller için?
Şimdi yurtla üniversite, yurt üniversitenin bahçesindedir. Kampüsün bahçesi büyüktür, uçurum yerler var.
Hı hı.
Devriyeler gezmemiş o gece. Başka zaman da devriyeler gezmiyor, kulübeleri var. Orada oturuyor, çayını içiyorlar, keyfine bakıyorlar. Ben o kadar mobese kameraları Rojin için saatlerce merkezde izledik. Devriye hiç gezen yoktu. Bir de telin kör noktası. Rojin'in telefonu bırakan kişiler, orada da son kamera siyah beyazdır. O telefonu da hangi saatte kim bırakmış onu da hiç görmedik. O da hiç belli değil. Biz yediden sekize dokuza kadar o akşam Rojin kaybolurken iki saatlik oraya baktık.
Hı hı.
Kim o telefonu bırakmış belli değil ama gece saat birde, ikide, üçte oraya bırakmışsalar oraya kadar izlemedim. İnşallah emniyet çıkartırmış.
Hı
İnşallah polis biliyor ki kim bırakmış, gizlilik vardır. Ben diyorum yani bu çocuğa birileri ya plan yaptılar, onu kandırdılar, götürdüler ya da anlık bir şey olmuş.
hı.
Orada çünkü alkol kullananlar var. Dışarıda insanlar geliyor üniversitenin içine, hat arabası, şehir içi arabaları geliyor kampüsün içinde dönüyor. Son durakta kim orada inerse üniversitenin bahçesi ortaklaşa kullanıyorlar, sanki piknik yeri gibidir. Bu ihmaller çoktur. Ben kendi gözümle gördüm. on sekiz gün boyunca Rojin kayıpken biz oradaydık abla.
Yani diyorsunuz ki Rojin'in kaybolduğu sahil de zaten okulun içerisinde ve çok yakınında ve okulda bir güvenlik önlemi yok aslında.
Evet, evet.
Herkes girip çıkabiliyor.
Aynen öyledir. Hala da öyledir. Ben orada çünkü biz on sekiz gün boyunca kaldık. Her şeyi çok dikkat ettim. Yurtla sahil arasında üç yüz metrelik bir mesafe vardır. Kameralar şerit halindedir sadece. Çünkü üniversitenin bahçesi büyüktür. İçinde ne olursa ne olmasa kimse bilmiyor. Uçurum yerler var, bataklık yerler var, arazi büyüktür. İhmaller çoktur. Ben orada gezdim, gördüm her şeyi. Üniversitenin bahçesiyle Van Gölü sıfırdır. Yani orada her öğrenci gidip geziyor. Bir de diyelim ki bazıları var belki bilmiyor, diyor ki belki Rojin kenardan gitmiş, ayağı kaymış, göle düşmüş. Öyle bir şey de kesinlikle orada yok. Göl de derin değil, kumsal alan da vardır. Bir on on beş metre kadar da daha kumsal alan var.
Dalgıçlar orada arama yaparken altmış yetmiş metre ileri gidiyordu. Daha su diz kapağına kadar gelmiyordu. Çünkü ora intihar edilecek bir yerde değil.
Anlıyorum. Peki Rojin'in telefonu bulundu biliyorsunuz ve bu telefon üzerinde bir çözümleme gerçekleşti mi? Çözümlemede herhangi bir şey çıktı mı?
Abla telefonda biz kaç seferdir soruyoruz. Şifre varmış.
Hı hı.
WhatsApp şeyini açmamışlar. Eğer baz istasyon o nedir? Ona ben bilgim bu kadar yoktur. Bir kısmını açmışlar, diğer kısmını açmamışlar.
Hı hı.
Ama Rojin o gece en son o da arkadaşıyla konuşmuş. Annesi onu aramış. Zaten öbür günleri de annesi onu arıyormuş. Hal hatırını sormuş.
Hı hı.
O da demiş ki anne ben yemek yiyorum. Hatta yemek fotoğrafı da çekmiş. Tepsi elindedir o gece akşam üzeri.
Hı hı.
altı yirmi geçe annesi onu aramış. Yemek yerken yukarı gitmiş. Yukarıdan aşağıya kadar görüntülü konuşmuşlar. on bir dakika sürmüş. Demiş ki markete gideceğim, Nescafe alacağım, döneceğim. Anasına o şekilde demiş ama marketin kapısına kadar da görmüş. Oraya kadar da gitmiş. Orada görüntülü konuşmuşlar. Konuşmaları bitmiş. Ondan sonra sahile doğru giderken bunu emniyet bize anlattı. Emniyette söyledik. Sahile doğru giderken o da arkadaşıyla konuşuyor. Çakıl taşından bahsediyorlar ki o da gidecek. Onunla beraber sahile doğru gezecekler. Bir ara kapatıyor Rojin. Hem biz mobese kameralarla izledik hem de polisler bize anlattı. Çünkü biz orada da çok duygulandık, ağladık emniyette. Dedi size söyleyeceğiz ama gizlilik vardır. Gene de söyleyeceğiz size. O da arkadaşına da demiş ki sen geldiysen benim şarjımı getir. O da arkadaşı da ona demiş ki ben aşağı indim. Çünkü üçüncü katta yatıyorlar. Arkasında o gelecek. Demek ki ne anlama geliyor? O da arkadaşı Rojin'in yanına gidecek. Şarj aletimi getir demiş. O da demiş aşağı gelmişim. Daha yukarı çıkamam. Ondan sonra da orada tur atacaklarmış ki orada da masa üzerinde küçük toplar oynuyorlar ya, tenis topu.
Hı hı.
Orada da bir salon varmış. O salona gidecekler, top oynayacaklarmış. Bunlar çocuğun ifadesidir.
Hı hı.
Rojin'le konuşmuş.
Son olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz, buradan sesinizi duyurmak istediğiniz bir şey var mı?
Abla son olarak ben şunu söylüyorum. Bizi izleyenler, bizi dinleyenler, vicdan sahibi olanlar, televizyon kanalları, gazeteciler olsa herkesten çok çok rica ediyorum. Herkese saygı, hürmetim vardır. Paylaşsınlar. Rojin'e ne oldu, Rojin'e kim ne yaptı, Rojin için adalet kim paylaşırsa ben çok memnun olurum. Çünkü büyük bir acıdır. Hiç unutulacak bir acı de değil benim için. Benim içim yanıyor. Yani üç aydır inan ki hala ilk gün gibidir benim için, tazedir. Ben hatta evde olduğum zaman başka şehirde olmasam hemen hemen her gün mezarlığa gidiyorum, düşünüyorum, ağlıyorum. Ben çünkü onu kendi elimle götürdüm Van'a ve on sekiz gün sonra ne yazık ki gittim o morgun orada, otopsinin orada onun o hali gördüm. Hiç aklımda çıkmıyor. Çok büyük bir acıdır.
Nizamettin Bey, mezarlık demişken bugün biz size iletişime geçtiğimizde de siz avukatlarınızın yanına gidiyordunuz sanırım.
Evet.
Davayla alakalı olarak mı gidiyordunuz? O konu hakkında bize bilgi verebilecek misiniz?
O konuda bilgiler şöyledir abla. Biz baro başkanına gittik. Orada başka bir sayın değerli bir avukatımız vardı. Nait Eren, eski baro başkanı, o da oradaydı. Daha önce de görüşmüştük. Biz onlarla görüşmeye gittik. Onlar talep etmişti. İki buçukta görüşmeye gittik benle Ömer. Çok iyi geçti. Allah onlardan da razı olsun. Van Barosu'ndan da razı olsun.
Hı.
Onlar da dedi ki biz beraber çalışacağız. Çalışmaya zaten devam etmişlerdi. Baro başkanı Diyarbakır'dan heyetiyle beraber on on iki gün önce Van'a gitmişlerdi. Dosyayı takip etmek için. Ama bugün de daha iyi oldu. Biz oraya gittik, iyi karşıladılar. Acıyı bizimle paylaştılar. Dediler ki senin kızın tek değil, bizim de kızımız, bacımızdır. Tabii ki Rojin için dosyayı takip edeceğiz. Her şey ortaya çıksın ki en azından ailesi rahat olsun.
Hı hı. Nizamettin Bey, sizin Narin Güran'ın son duruşmasına gittiğiniz, mahkemenin önüne gittiğiniz bir görüntü var. Ve orada tabii ki de Narin de çok büyük bir acıydı bizim için ama Narin'in yanında medyadan da ayrı olarak siyasetçiler de bulunuyordu.
Aynen, aynen.
Yani birçok kesimden insan vardı. Sizin yanınızda bulundu mu? Siyasilerden herhangi bir şekilde yardım, destek alabildiniz mi?
Şimdi abla, şimdi Narin Güran, o da bizim kızımızdır.
Manevi olarak.
O da bir candı, bacımızdır.
Hı.
Küçük çocuktu, o da yaşamak istiyordu. Ben onun için de daha önceki duruşmada da gittim oraya. Yani onun da Rojin'le herhangi bir farkı yoktur. Çünkü Rojin'in dosyasına da dedim en azından oraya gideyim. Hem şey takip edeyim hem de büyükler oradadır, avukatlar oradadır, milletvekilleri geliyor. En azından dedim orada sesimi duyurarım. Rojin için de Rojin'e dosyasına da bir el atsınlar. Bizim için gözleri açılsın, kulakları açılsın. Çünkü neredeyse üç ay fazla geçti Rojin'in olduğu olay. Daha hala da aydınlanmamış. Rojin'e kim ne yaptı, ne oldu daha hiç belli değil ama çok zaman vardır haberlere veriyorlar diyor suda boğulmuş, intihar etmiş.
Hı hı.
O beni çok rahatsız ediyor. Benim acım ikiye katlanıyor ve ben gittim Diyarbakır'ın adliyenin önünde daha boğazıma kadar geldi, dayanmadım.
Hı hı.
Onun fotoğrafını alarak gittim. Avukatlar oradaydı, basına açıklama yapacaktı. Gittim ortalarına, dedim ki Narin sizin çocuğunuzdur, bizim bacımızdır, kızımızdır, hepimizin aynıdır ama Rojin'i de aynı tutun. Bu fotoğrafa da bakın, bu fotoğraf da sizde bulunsun. Bu da aynı Narin gibidir. Bunun içinde bir şeyler yapın ki üç aydır ben tek başına mücadele ediyorum. Hiç kimse bize ses olmuyor o şekilde yani.
Niye kimse gitmiyor Molla Kasım'a? Kapıları açın. Kapıları çalın. Söyleyin ki bizim kızımıza ne oldu? Kim bu kızın cenazesi buraya bıraktı? Niye sormuyorsunuz? Niye gözler kapalıdır, kulaklar tıkanmış? Niye hiç kimse ses etmiyor? Ciğerim yanıyor. Bak kızımı götürdüm.
Üniversite okumaya götürdüm. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Niye korkuyorsunuz? Üniversitede korkmayın, yurtta korkmayın. Devlettedir ama bu kız da devletin evladıydı. Okumak istiyordu. Sorun ha, sorun. Ciğerim gitti bitti ha.
Dayanmadım. Orada da çok ağladım, isyan yaptım. Ama Allah'a şükür yani şu anda bir farklılık, bir ilerleme oldu. Çok iyi hem medyalar hem avukatlar bana telefon açıyorlar.
Hı hı.
Evde de ev, hemen hemen ev boş kalmamış.
Hı hı.
Ziyaretçiler çok geliyor. Herkesi etkiledi. Dedi Rojin için biz ses olacağız. Düneyinde Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nden açıklama yaptılar.
Hı hı.
Orada Amed Spor olsun, başka kurumlar olsun, başka şehirlerde olsun yaptılar. Dediler ki Narin'den sonra Rojin'kine başlayacağız. İnşallah Rojin'in de adalet yerini bulacak.
İnşallah. Son olarak bugün avukatlarınızla görüşmüştünüz. Davayla alakalı önemli kamuoyunun da bilmesi gereken bir gelişme oldu mu? Biraz daha yaklaşılmış oldu mu bu durumun çözülmesine?
Onlar şimdi toplantı yapacaklar. Oradayken de toplantı yaptık. Biz beraberdik orada. Çok önem verdiler. Benim için onlar da çok değerlidir. Van Barosu da tabii ki çok değerlidir. Ama daha önce de biz iki üç sefer ailece onların ziyaretine gittik. Dedim ki ben istiyorum ki hepiniz beraber baro olarak onlara katılırsanız çok iyi olur. Onlar da bizi kırmadı. Önce de de bakıyorlardı. Dedi Nizamettin amca sen rahat ol. Rojin bizim kızımızdır. Narin'in davası nasıl sonuçlandı? Adalet yerini buldu. İnşallah Rojin'inkini de adalet yerini bulacak. Orada iki saat vardı, biz konuştuk. Yani onlar dosyayı incelediler, baktılar. Nerede eksik varsa nasıl olmuş, eksiklikler çoktur dediler kendileri. Her iki başkanlar da takip etti. Dedi biz Van'a gideceğiz bir heyet olarak. Van'da başsavcılığa gidecekler.
Peki Nizamettin Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hiç sıkıntı yok abla. Siz aklınıza gelen soruyu sorun bana, ben bildiğimi söylerim.
Hı hı.
Çünkü orada çok kaldım. Mobese kameraları izledim.
Hı hı.
Rojin'in telefonu hakkında da telefonu da açmamışlar.
Hı hı.
Bir de bazı istasyonlardan da rica ettik. İki seferdir savcılığa söyledik. Kendileri dedi telefonlar orada çok sinyal verecek, zamanla alacak. Dedim olsun. O failler, katiller bulunsun. İsterse aylar sürsün. Baz istasyonu önemlidir. Daralma yapsa o gece orada kim o cansız bedenin yakınında vardı. Molakasında önemlidir. Bardakçı köyü de telin orasına o telefonu kim bırakmış o da önemlidir.
Hı hı.
İnşallah olay çözülür. Bir an önce biz de rahat oluruz.
Peki Nizamettin Bey, dosyada birçok eksiklik var dediniz ve birçok ihmal var. Bu noktada acaba eğer iddialarınız doğruysa ve Rojin biri tarafından katledildiyse o kişi korunuyor olabilir mi?
O kişi korunması yani ben devlete Bir şey demiyorum. Devleti büyüktür. Başımızın üstünde yeri vardı. Devlete her zaman değer veriyorum, önem veriyorum. Çünkü devlet hepimizin sahibidir, babasıdır, eli uzundur, her şey yapabilir. Ben devlete hiçbir şey demiyorum. Saklayan olan olursa da yurtla üniversitedir. Çünkü üniversiteyle yurt büyük hata yapmış. Ben onlardan şüpheleniyorum diyorum. Onlar belki kapatmaya çalışıyor, engel olmaya çalışıyorlar. Çünkü bir gece boyunca öğrencin gelmemiş. Sen niye sahip çıkmamışsın? Onların yüzüne de söylemişim ve onlardan şikayetçi de olacağım. Gerek olması lazım. Şimdiye kadar o yurt müdürü orada o gece kim nöbetçiyse olması lazımdı. Şimdi gözaltında olması lazımdı. Yani benim Rojin'imin hayatı o kadar ucuzdur. Hiç kimse gözaltına almamışlar. Görevini ihmal eden kişi kim olursa olsun tamam devlet memurudur. Ama devlet memuru da olsa yanlış yaptığı zaman gözaltına alınması lazım. Nezarete alması lazım. Oradaki güvenlikçi hiç kimse gözaltında şu anda yoktur. Ama Rojin nerededir? Babası ne haldedir? Annesi ne haldedir? Bunu soran yok.
Teşekkürler Nizamettin Bey. Size çok teşekkür ediyoruz bu üzüntülü ve zor döneminizde röportaj vermeyi kabul ettiğiniz için.
Ben de sağ olun.
Ee, tekrardan başınız sağ olsun.
Teşekkürler.
Umut ediyorum ki Rojin'in de davası kısa süre içerisinde bir çözüme kavuşur.
Bir başka bir şey aklıma geldi. Onu da ablama söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Ben Van yerel televizyonlara sesleniyorum.
Dinliyorum.
Van'daki televizyonlar olsa, gazeteciler olsa ondan ricada bulunuyorum. Yani onlar da yardımcı olsunlar. Molla Kasım'a gitsin, oradaki vatandaşlara mikrofonu uzatabilirler. Köyün içinde gelse dese vatandaş burada bir öğrencimiz kayboldu, cansız beden burada bulundu. Herhangi bir yabancı ya da bir araba buraya gelen hiç gördünüz mü, görmediniz mi? Bugüne kadar hiç kimse, hiçbir televizyon gitmedi, bu görüntüleri yapamadı. Üniversiteye gidebilirler, her iki köyde de sorabilirler. Çünkü köyün içinde gelseler, mikrofonu uzatsalar mutlaka birileri bir şey söyleyecek. Ama bunu kimse yapmamış. Onlardan rica ediyorum. Bunu yapılsa o yerel televizyonlar çok iyi olur.
Umut ediyorum ki bu süreç en hızlı ve en sağlıklı şekilde tamamlanır ve sizin içiniz en rahat olacak şekilde tamamlanır. Sarıyer Söz Gazetesi olarak yirmi yedi Eylül tarihinde kaybolup tam on sekiz gün sonra bulunan Van yüzüncü Yıl Üniversitesi birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş'in babası Nizamettin Kabaiş'le röportaj gerçekleştirdik. Rojin Kabaiş'in ölümü her ne kadar en başta söylediğimiz gibi adli tıp raporlarında boğulma olarak geçse de Nizamettin Kabaiş'in söylemleriyle ve iddialarıyla ve dosyadaki eksikliklerle beraber görüyoruz ki şaibesini koruyor. Bu noktada Sarıyer Söz Gazetesi olarak hem Rojin için hem Rojin'in yakınları için onların seslerini duyurmaya ve adalet arayışına ortak olmaya çalıştık. Sarıyer Söz Gazetesi Takipçileri olarak sizler de hem Sarıyer Söz Gazetesi web sitelerinden hem de kanallarından bu davayı takip edebilirsiniz. Ayrıca Van'a da buradan seslenmek istiyorum. Rojin Kabaiş'le alakalı en ufak detaya, en ufak detay bilgiye sahip olan insanların da hem Rojin'in davasındaki şaibenin ortadan kalkması için hem de ailesinin artık bir nebze huzur bulabilmesi için yetkililere bunları belirtmesini rica ediyorum. Rojin Kabaiş davasının hızlı bir şekilde ilerleyip bir sonuca varmasını umut ediyorum. Ben Sarıyer Söz Gazetesi'nden Dilan Eskin. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.